Merhabalar efendim. Canlı yayınla karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisinin Millet iradesine sahip çıkıyor mitingleri devam ediyor. Bugünkü adres ise Tuzla. Tuzla İTÜ Denizcilik Fakültesi'nin tam önündeyiz. Miting saatine saatler kaldı. Vatandaşlar bayraklarını eline alan, Cumhuriyet Halk Partisi e, bayrağını alan, Atatürk'ün posterlerinin olduğu dövizlerle buraya geldi vatandaşlar. Şu anda arama kontrolünden geçiyorlar. Çok sayıda emniyet güçlü e, emniyet e, mensupları da burada, güvenlik açısından buradalar efendim. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik e, şu ifadeleri kullanmıştı. Keyfiliğe, zorbalığa, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve tüm yol arkadaşlarımıza özgürlük demek için herkese, tüm halkı Tuzla, Tuzla'ya davet ediyoruz ifadesini kullanmış ve miting adresini de bu şekilde adresi ve e, adresi de vermişti. Şu anda alandayız söylediğimiz gibi. Birazdan miting gerçekleşecek, saatler kaldı. sekizde başlamış oluyor zaten. E, saat dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, e, şu görmüş olduğunuz oraya kurulmuş zaten. Otobüsün üzerine çıkarak biraz gösterelim istersen. Şu alanı da göstermek istiyorum. Tuzla İTÜ Denizcilik Fakültesi'nin hemen önü burası. Otobüs de zaten oraya kurulmuş durumda. Zaten üzerinde yazı yazıyor, millet iradesine sahip çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının hemen ardından Saraçhane'de başlayan ve e, akabinde devam eden millet iradesine sahip çıkıyor mitingleri aralıksız bir şekilde söylediğimiz gibi devam ediyor. Bizler buradayız. Canlı yayınla sizlerle olacağız. Mitinglerden ara ara canlı yayın bağlantısı gerçekleştireceğiz. Takipteyiz. Bizi takipte kalın lütfen. Hoşça kalın.
Evet, buraya gelen vatandaşlardan biraz görüş almak istiyorum. Onların duygu ve düşünceleri tabii ki bu noktada çok çok önemli. Biraz gelelim isterseniz. Efendim merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Millet iradesine sahip çıkıyor mitingi bugün Tuzla'da. Siz de buradasınız. Neler söylersiniz efendim?
Valla biz şeydeyiz. Esenyalı'da gelmişiz buraya, Güzelyalı'da.
Evet. Mitingle ilgili neler söylersiniz? Devamlı yapılıyor bu mitingler. Neden buradasınız?
Biz devamlı buraya geldik işte.
Neden geldiniz?
Devamlı geliyoruz da. Buraya da bugün geldim ya. Ben her gün salonda şeyde kendi evimde bakıyorum.
Evet.
Gün açıyorum televizyonu.
Biraz daha yakınlarsak Murat Bey. Evet. Sizler neler söylersiniz? Neden buradasınız dersek?
Vallahi ne ne söyleyeceğim ki, her şey söylüyorum. Artık yeter, bitsin bu çile. Artık yol alsın gitsin bu ya. Nedir başımıza bela olmuş.
Siz neler söylersiniz?
Aynı şeyler.
Ya ben iki bin bir emeklisiyim. O zaman yirmi dört tane çeyrek altın alabiliyordum aldığım maaşla. Şimdi üç tane alamıyorum. Herhalde ki bu mitinge geldim yani.
Tutuklanmalarla ilgili ne söylüyorsunuz?
Yani tutuklanmayla tamamen adaletsizlik, haksızlık, çekememezlik. Ondan tutukluyorlar. Dürüst insanları tutukluyorlar. Sahte diploma alanları tutuklamıyorlar. Ya diploma fatva verdi. iki yüz, üç yüz, dört yüz kişi daha da fazla sahte diploma alanlar var. Belli bir yerlere gelenler var. Onlara kimse dokunmuyor. Yani.
Teşekkür ederiz efendim. Evet efendim, yavaş yavaş alan doluyor. Arama e, kontrolleri orada. Oradan geçerek bu alana geliyorlar. E, birazdan miting başlamış olur zaten. Sizlere aktaracağız detayları.
Gideriz, bir de geliriz. Bizi ezmek kurtuluş mu? Biz bir santim eğilmeyiz. Bir adım.